Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim. Ben şimşeğim.
Tarkan şarkıyı <clears throat> koronaya yazmış diyenler.
Oğlum Özge'ninkilere bakın, benim koleksiyon çok karışık oldu ya.
Tamam, ben sana yardım edeceğim. Yayından sonra bakalım bir ara beraber.
Kafede yarın kafeye gidip oturalım mı? Orada yapalım mı ya?
Olur.
Ne?
Yapalım.
Ben gerizekalı iş yapıyoruz iş.
Kemal Özge'yle yürüyor.
<laughs> Hayır oğlum, ne manyak mısın? Arkadaşım zaten. Lan oğlum iş için iş.
Kemal.
Niye burada bana dev gibi bir şey saldıracak vibe alıyorum ben? Allah! Oğlum inşallah suda bir şey götümüzü ısırmaz ha.
Müneccim diyebilir miyiz?
Şurası şöyle bir kol bak. Ben bunu böyle tutuyordum. Mesela zıplamak için şöyle yapılıyordu ya, ben bunu hep buradan tutuyordum. Döndür deyince de burayı böyle döndürüyordum. Meğersem bu buradanmış. Böyle oynanıyormuş. Ben buradan tutuyordum. Buradan zordu. Böyle döndürmeye çalışıyordum. Böyle kolaymış, yeni keşfettim. Niye söylemiyorsunuz?
Daha neler? Neler söylüyor bu kız?
Yani şu an bunu yapınca oha ne kadar rahatmış deyip doğrusunu fark ettim.
Artık beni şaşırtmak kolay değil diyordum. Meğer asıl zor olan hayatı tanımakmış. Hayat her zaman bizden büyük. Yine şaşırttın beni ey hayat. Başka kadın olsa ortalığı ayağa kaldırır.
One tap izle.
One tap yani.
Ama kim atar onu konuşmadık yani. O
<laughs> Aynen. Aynen haklı.
Yakaladım oradaki. Onu ben söylemedim. Kim atar?
haklı.
One tap. Harbi one tap.
Haklı.
Baktığın zaman işe genel olarak baktığında şöyle kuş bakışı baktığında harbi one tap durum.
Tamam kankam haklısın, tamam.
Bildim. O ben fark etmez bu durumlar ya.
Kankam tamam.
Olduk okusana. Oğlum ben sana öyle bir vaatte mi bulundum? Ben sana dedim mi hiç her abone olanı okuyorum diye? Yo.
Aynen. Bunu bekliyorsun değil mi sen? He, söyleyelim şimdi burada her şeyi. He.
Baba sen manyak mısın?
Aynen aynen he.
Niye şimdi bana böyle bir şey yazıyorsun? Abone okumak
Kafasına niye onu takmış?
O ne lan?
Nereye giriyor?
Adam gibi davran. Tenha affı da olmaz ha. Gözlerinin hastasıyım. Doğum günü pastası.
Zort. Adamın racona bak. Nerede o bak. Gözlerinin hastasıyım. Doğum günü pastasıyım.
Madene inecek.
Ya yukarıda adam Eyfel Kulesi'ni geç geçmezsen götüne direği sokarız falan diyor. Bu burada böyle <laughs> doğum günü hastası, ananın pastası. Bunu yapma. Adama racon kesiyoruz diyorum. Bu şekilde mi olsun raconun?
Çikolatalı süt mafyası. Bunu kabul etmiyorum.
Güldüm valla. Allah da seni güldürsün.
Şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı!
Ya kanka şaka mı bu?
Ne yapıyorum lan ben? Ne oluyor lan?
Aa penta lan ölme.
Ama Bilis oraya gitme! Penta atayım oraya gitme! Gel ben de. Aa! Ver şu pentayı, ver şu pentayı. Ölecek, ölecek. Aa!
Seksiliğini bir kesin ya. Bu çara nasıl o demirci şey yapmaz ki? İtemlarını geçirmez. Gitti mi o demircinin karşısına?
Ne diyeceksin?
Lütfen.
Demek sana yardım etmemi istiyorsun.
Lütfen demirci bey.
Okey bebek.
Aha. Allah'ım sen bizi koru.
Allah'ım banlanmayalım. Ya ne yapıyorsun be adam?
Ses az mı?
Çek adamı.
Yok oğlum çekmesin.
Dünk.
<laughs> Bayıldı kanka. Lan. Kaan. Ölmedi adam.
Mert.
Zor.
Buraya bakması imkanı yok kanka bu arada.
He aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geliyorum. Hadi kapıyı aç, kapıyı aç.
Pardon ya. Ulan ablam olduğunu bilmiyordum. Ablam, abla, uli. Sonra baktım bir geldi, ben de korktum vurdum ablam sen.
Dur neyi kaçırdım? Hangisi? Bu mu?
Buraya bakması imkanı yok kanka bu arada.
Yo, bunu izledim.
Ya.
Çek adamı.
Yok oğlum çekmesin.
Hangisi? Daha mı geri?
Bayıldı kanka.
Aha.
Ha bunu evet.
Allah'ım sen bizi koru.
Allah'ım banlanmayalım. Ya ne yapıyorsun be adam gerizekalı ya.
Çek adamı.
Yok oğlum çekmesin.
Ay çok iyi.
Bayıldı kanka. Lan.
Çok iyi.
Kaan. Ölmedi adam.
Mert.
Buraya bakması imkanı yok kanka bu arada.
Aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geliyorum. Hadi kapıyı aç, kapıyı aç.
Pardon ya. Ulan ablam olduğunu bilmiyordum. Ablam, abla, uli. Soldan baktım bir geldi, ben de korktum vurdum. Ablam sen olduğunu bilmiyordum, bilseydim vurmazdım. Abla dokunmayacağım, gidiyorum. Çok utandım, gidiyorum.
Ne yapıyorsun Aybe?
Eray. Ne oluyor bana kanka?
Arabayı döndürdüm Eray, hayır. Kadir hayır Kadir.
Bu ne? Senin o götünü parçalarım çocuk. Siktir gel! Lan bırak! Sen öldü! Gerizekalı!
Benim kardeşlerim de oynarken böyle bağırıyor.
Anasını kaç lan bırak!
Ay annesi sandım.
Bırak lan!
Malik Zayn.
Zayn Malik.
Ne oluyor lan?
Süper hatta yavaşlatıyorsun zamanı.
Nasıl kullanıyoruz?
Bunun ağzı yüzü ama Mert mi lan bu?
Peki propant ne?
Deli Oğuz'muş. Ağzından tanıdım. <laughs> Yağmur. Bunun da gözleri şey. Bu da Yağmur. Aa Yağmur.
Jurox bir şey diyeyim bak sana ekibi soyarım boyu söylüyorum. Şimdi siz fazla boyu oynamakta kararlı mısınız?
Yayını bıraktım.
Kararlıyız.
Evet.
Bu bir. Bu birinci oyun.
Bıraktım.
Zaten bugün kısa yere.
Odadan çıktı.
Hadi gidelim. Herkese. Hadi gidelim.
Bir kanka o kadar
Bıraktım.
Hayır, onlar gerçek değil. Onlar gerçek değil. Gerçek değil.
Ben olsam ben de basardım.
Yapma, tamam.
Daha fazla basardım.
Tamam yapma.
Ben de basardım.
Tamam basarsın ama gerçek değil onlar, tamam mı?
Bazen çok zoruma gidiyor ya. Bazen harbiden çok zoruma gidiyor.
Beskok! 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 Hadi! Patla artık! Ya!
Ne oldu? Vay be.
Naz yapıyor ya. Komik bir videolar izleyelim hadi bir şimdi.
Yambare yambare yo.
Ya sen ne diyorsun ya? Kendimi tokatlayacağım şimdi ya.
Devamını bilmiyorum.
Eğer ki bir bardasın veya da kulüptesin, ben inanılmaz dans etmeyi ve alkol içmeyi seviyorum. Eğer kenarda durup öyle dümdüz oturacaksan şimdiden git başka bir yerde otur dedi. Ve eleman kalktı.
O da gitti mi kral? Üzüldü lan kızcağız. Seks mi? Bak ayak sevmemeli ama bilirsin biraz boğmak eğlenceli olabilir.
Nasıl yani?
Allah'a emanet olun. Hadi eyvallah.
Nasıl yani?
Size arkanızı dönenlere, siz de önünüzü dönün kardeşlerim.
<laughs> Evet.
Arkalarını döndüklerinde götünden
<laughs> Abi nerede?
Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
En iyi, en kral abonemsin. Umarım BMW'n olur.
Var ana sayfada o çana tıklayın, ben ne bok yersem haberiniz olsun, tamam mı? Mutlaka çok önemli, çana tıklamayan toptur.
Subscriber olduğun için çok sağ ol. Yarağını yerim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bye.